NATO, Türkiye NATO'nun ülkesi değil mi? Neredesin?
Yani şimdi Cumhurbaşkanı güzel bir açıklama yaptı. Evet, söylem güzel. Biz dedi ne İsveç'in ne Finlandiya'nın NATO üyeliğine sıcak bakmıyoruz dedi.
Biz şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili ama olumlu bir düşünce içerisinde değiliz.
Madrid'de bakın Haziran ayında önümüzdeki ay Madrid'de bir NATO toplantısı olacak. Kritik bir NATO toplantısı bu. Şu son zamanlarda yapılan NATO toplantılarının en önemlisi olacak Madrid'de. Şimdi bu Madrid'deki NATO toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu söylemi eyleme geçirip orada resmi bir şekilde iki devletin de üyelik başvurularını veto ederse bu anlamda çok büyük bir iş yapmış olur. 1980 yılında o darbeden sonra Türkiye'de Yunanistan'ın NATO üyeliğini yıllardır Türkiye veto ediyordu. 1952'den beri girdiğinden beri o 80 darbesinde o onların çocukları diyor ya bizim çocuklar başardı. Gördük işte o Kenan Evren falan ne yaptı? Yunanistan'ın NATO üyeliğine evet dedi. Veto etmekten vazgeçti. Ve biz ondan sonra Yunanistan NATO üye oldu. Bak şimdi Yunanistan başımıza bela olmaya çalışıyor.
NATO'dan siz çıktınız. Tekrar NATO'ya girişinizi biz sağladık. Eğer biz engel olsaydık siz NATO'ya giremezdiniz.
Bir lider düşünün, NATO'ya karşı durup dengeleri değiştirebiliyor. Bir lider düşünün, ülkesini NATO'nun en önemli ülkesi haline getiriyor. Bir lider düşünün, NATO ve Avrasya arasındaki dengeyi çok iyi koruyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine olumlu bakmadığını açıklaması başta bu iki ülke olmak üzere NATO cephesinde geniş yankı uyandırdı. Uluslararası basında Erdoğan'ın terör örgütleri PKK, YPG ve FETÖ, ayrıca Türkiye'ye F-35 satışı gibi konularda bazı tavizler almayı hedeflediği yorumları yapıldı. Batı basınında Erdoğan'ın açıklamalarının iki ülkenin katılımına yönelik ilk itiraz olduğuna dikkat çekildi.
Biz şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili ama olumlu bir düşünce içerisinde değiliz.
Erdoğan Cuma günü yaptığı açıklamada İsveç ve Finlandiya ile ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Ama olumlu bir düşünce içinde değiliz. İskandinav ülkeleri ne yazık ki terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi. PKK'sı, DHKPC'si, İsveç'te, Hollanda'da yuvalanmış durumda, dedi. Erdoğan, geçmişte Yunanistan'ın üyeliğine yeşil ışık yakılmasını da yanlış olarak nitelemişti.
NATO'dan siz çıktınız.
Tekrar NATO'ya girişinizi biz sağladık. Eğer biz engel olsaydık siz NATO'ya giremezdiniz.
Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Türkiye'nin itirazı karşısında şaşırdığını söyledi. Almanya'da yapılan G7 Dışişleri Bakanları toplantısı sonrası konuşan Baerbock, ülkesinin İsveç ve Finlandiya'nın adaylığına tam destek verdiğini kaydetti. Aynı toplantıda Türkiye'nin itirazı sorulan Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly, içinde bulunduğumuz şartlarda güvenlik garantileri bekleyen İsveç ve Finlandiya için sadece üyelik değil, hızlı bir üyelik dileğimiz var, yanıtını verdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise İsveç ve Finlandiya'nın olası NATO üyeliği konusunda bir açıklama yaptı. NATO'nun genişlemesinin problem olduğunu söyleyen Rus lider, söz konusu genişlemenin tamamen Amerikan çıkarına olduğunu kaydetti. İsveç ve Finlandiya ile bir problemlerinin olmadığını dile getiren Putin, ancak NATO'nun askeri altyapısı bu iki ülkede genişlerse tepki vereceğiz dedi. Putin ayrıca NATO'nun küresel etkisini artırma planlarına ek dikkat göstermemiz gerekli dedi. Rus Devlet Televizyonu Russia 1'de Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katıldıktan sonra toplantılarında askeri üslere izin vermesi halinde Moskova'nın Avrupa sınırlarına taktik nükleer füze konuşlandırabileceği belirtilmişti. Rusya eski Devlet Başkanı ve mevcut Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev de haftalar önce Rusya'nın NATO'nun Nordik genişlemesine yanıt olarak Polonya ve Litvanya arasındaki ve hipersonik füzeler yerleştirilebileceğini söylemişti. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve ana muhalefet partisi lideri Ulf Kristersson düzenledikleri ortak basın toplantısında NATO üyeliği için resmi başvuru yapmaya karar verdiklerini açıkladı. Andersson, NATO'ya üyelik başvurusunu salı ya da çarşamba günü yapmak istediklerini belirterek Finlandiya ile koordineli hareket edeceğiz dedi. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, salı günü resmi bir ziyaret yaparak İsveç'e gidecek. Salı ya da çarşamba günü NATO üyelik başvurusunu beraber yapacak. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ve Başbakan Sanna Marin, geçtiğimiz günlerde yaptıkları ortak açıklamada ülkelerinin resmi olarak NATO üyeliğine başvuracaklarını söylemişti. İki ülkenin olası üyelikleri Haziran ayında yapılacak NATO Liderler Zirvesi'nde ele alınacak. Bu kararla birlikte İsveç 200 yıllık, Finlandiya ise yaklaşık 80 yıllık tarafsızlık ilkesini terk etmiş oldu. İsveç, 1800'lü yılların başında, Finlandiya ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tarafsızlık ilkesini benimsediğini açıklayarak herhangi bir askeri ittifaka girmeme ve diplomatik taraf olmama kararı almıştı. Basın toplantısında bu konuya atıfta bulunan Andersson, Bir devirden çıkıp diğerine giriyoruz dedi. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, yani en çok bilinen adıyla NATO, 1949 yılında Belçika, Kanada, Danimarka, Fransa, İngiltere, İzlanda, İtalya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Portekiz ve Amerika'dan oluşan 12 kurucu üye tarafından hayata geçirildi. Örgüte Yunanistan ve Türkiye 1952'de, Almanya 1955'te, İspanya 1982'de, Çek Cumhuriyeti, Macaristan ve Polonya 1999'da, Bulgaristan, Estonya, Letonya, Litvanya, Romanya, Slovakya ve Slovenya 2004'te, Hırvatistan ve Arnavutluk 2009'da, Karadağ ise 2017'de katıldı. Türkiye, NATO'daki 70 yıllık üyeliği boyunca örgüte en fazla katkı yapan müttefikler arasında yer aldı. NATO'nun askeri ve sivil yeteneklerinin desteklenmesi amacıyla yürütülen birçok misyonda ve faaliyette yer alan Türkiye, terör örgütleri PKK, PYD, YPG, PKK, DAEŞ, FETÖ başta olmak üzere NATO'ya yönelik temel tehditlerden biri olarak terörle mücadelede cephe ülkesi konumu özelliği taşıyor. Türkiye, NATO misyon ve harekatlarına sürdürülebilir mahiyette ve kapsamlı destek sağlayan ilk 5 müttefik arasında yer alıyor. Örgüte 1100 personelle katkı yapan Türkiye, yaklaşık 90 milyon euro ile NATO bütçelerine en fazla katkı sağlayan ilk 8 müttefik arasında bulunuyor. Türkiye, Afganistan'da kararlı destek misyonu kapsamında Kabil'de çerçeve ülke rolünü yerine getiriyor. Afganistan'daki diğer çerçeve ülkeler Almanya, Amerika ve İtalya'dan oluşuyor. Türkiye ayrıca Hamid Karzai Uluslararası Havaalanı'nın güvenlik ve işletme sorumluluğunu 2019 sonuna kadar üstlenmişti. NATO kapsamında Türkiye'nin Afganistan'da yaklaşık 570 personeli görev yapıyor. Türkiye'nin kapsamlı katkı yaptığı bir başka NATO misyonu da KFOR olarak bilinen Kosova'daki barış gücü. KFOR harekatında yaklaşık 280 personel bulunuyor. Türkiye'nin NATO'nun Irak misyonunda da önemli rolü bulunuyor. Bu misyona Kanada'dan sonra en büyük ikinci katkı taahhüdü Türkiye'den geldi. Türkiye'nin hala NATO-Irak misyonunda yaklaşık 30 personeli bulunuyor. NATO'nun Akdeniz'deki deniz muhafızı harekatına daimi surette katkı sunan Türkiye, Ege Denizi'nde düzensiz göçün önlenmesine yönelik uluslararası gayretlere keşif ve denetim desteği sağlamak amacıyla icra edilen NATO faaliyetlerine de bir gemiyle katılıyor. Türkiye, milli harekatları olan Karadeniz Uyum Harekatı'yla Akdeniz Kalkanı marifetiyle ittifakın tanımlanmış deniz resmi oluşturmasına ve caydırıcılıkla savunma yapılmasına destek veriyor. Peki size sorum, NATO bu desteklerin karşılığını Türkiye'ye ne kadar veriyor? Lütfen yorumlarda bunun cevabını yazın.